İsviçre bunlar kugu. Ku bak. Ku ku. He? Yok kız, gaz değil bu. Bu ku ku. Seçil. Bunlar daima sıcak bölgelerde. Bak şunlar da uçan ördekler. Kuğuya yiyecek bir şey var mı Gülay? Bak bak al. Şu otu vereyim bakayım alacak mı? Al bakayım, al bakayım. Al. Kuğu al oğlum al. Isırmaz. Ah. Bak ta yanımaca geldi. Vallahi saldırdı da. Dur bir saldırsın dur.
Ay ısırır ısırır da.
<laughs>
Harun. Allah canım.
Harun seni alır da kaçırıyor lan. Çekme kız şu oğlan.
Lan bizi aşağı düşer lan. Hadi gidiyoruz şu tarafa bak.
O yanda bir şey yok ki Seçil.
He.
Şey.